Evet, Part 3'te devam ediyoruz. E'ye basarak Animus'u etkinleştirdik ve oyunumuza bağlandık.
Welcome to Animus Omega, Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool.
Evet, Animus Omega'ya hoş geldin.
If you have any questions, comments, or concerns about how to operate your Animus console, please contact your project supervisor, Melanie LeMay.
Navigasyon sesiyle konuşan bir kadın var karşımızda şu an. Evet, Melanie LeMay'miş ismi.
You have been registered as part of the Sample 17 project.
O kadının adı. Face falan Twitter bulmak isteyen varsa bulabilir buradan ismini.
Your primary research target is Edward James Kenway, born March 10, 1693, Swansea, Wales.
Diye böyle bir iğrenç espri de yapayım dedim. Evet, Edward James Kenway ismimiz.
Calibrations complete. All signs normal. All systems optimal.
Bize Edward Kenway olarak genelde geldi isim ama Edward James Kenway'miş.
Extra neurotransmitters activated.
Evet. Güzel bir şehir. Evet, oyunumuz başlıyor sonunda. Assassin's Creed 4 Black Flag yazısını bana gurur veriyor ve bunun sembolünü görmek şu an oynama isteğim hızla artmaya başladı.
Ah, <laughs> lively Havana.
Evet, Havana'ymış burası. Gelmişiz Havana'ya sonunda.
I've been here once before. It was a truly awful pleasure.
Lively Havana. Sevgili Havana gibi bir şey, evet. Saygıdeğer Havana, öyle bir şey herhalde. Evet, Havana, Küba.
I see someone you know.
No, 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 just putting on a friendly face.
1715 yılı aynı.
I shouldn't want to be mistaken for a pirate again.
Right. Flash rogue like yourself must be cautious.
Yeah.
Şu karısı galiba City Bonnet'in. Kadın hiç sallamıyor. Adam el sallıyor falan ama kadın da güzelmiş. Evet, neyse, yengemizdir. Yapmayalım. Evet, o kadın gitmiş. Baksam iyi olurdu ama neyse.
Mad to think Spain and England were at war 2 years ago, isn't it?
Dünya hayret başım tabi.
Here I am, bartering with Spaniards like they were my cousins. Something wrong, Duncan?
No, it's nothing. Sand in my hampers. So where's the best squad in town?
Bizimki çok güzel yalan söyleyebiliyor bu arada, fark ettiyseniz.
I'm dying for a quick kip. Or a siesta, should I say.
Zaten ilerleyen zamanlarda bunu göreceksiniz.
I'm just headed to a public house now to meet some merchants.
Ben çok gördüm. Adam profesyonel yalancı diyebilirim size.
I can show you the way.
Well, lead on.
Evet, liderlik yap dedi. Evet, kapşonunu güzel bir şekilde taktık.
I hope you'll tarry a bit while I conduct my meeting.
Yakışıklı bir şekilde.
It'd be a great relief to have a man of your stature nearby.
Evet, yürüyoruz City Bonnet'le. Follow City Bonnet. Takip edeceğiz beni.
I can hang about. I might have a drink.
Splendid. Drink.
Yo, şurada bir iskelet var ama inşallah bunlar gerçek insanlar değildir.
But they don't take kindly to pirates here, do they? Wonder how many stolen reals bought these men this perch.
Yani bu kafese konulduklarında inşallah canlı değillerdir. Sadece kemik olarak koymuşlardır inşallah.
Evet, burada çeşitli balık satıcıları falan. Ama bunlarla etkileşim halinde bulunamıyoruz. Evet, şurada güzel kadınlar var.
Hola, ladies.
You don't know these women, do you?
No, they charge money for that kind of privilege. A few dozen reals for every hour of knowing.
Evet, göğüsler nerf yemiş. Her neyse, devam ediyoruz.
Keen to meet them.
No, goodness no, I'm a married man.
Married men are their forte, mate.
Evet, evli dediğim gibi. Stede Bonnet evliymiş işte, bu yüzden bu kadınlarla takılamıyormuş falan. Öyle bir şeyler.
Aha! Here's a purveyor of personal defenses. <laughs> I should acquire a blade for myself, Duncan, just as you have.
This rusty razor's nothing to admire.
Even so, I appear a mere kitten walking so close upon you. Perhaps a small dagger would suit me.
Evet, yine aynı kadınlar.
Let's see what he's selling.
Bunlar daha güzelmiş.
Maybe I'll buy a sword too, and we'll both jump rank.
Oh, we'll be quite the pair, you and I. Twin devils. <laughs>
İkiz şeytan.
Lend us a few reals then. I did save your skin.
Of course.
Cheers.
Ha. Evet. Bir kılıç alacağız şimdi. British Cutlass kılıcını aldık. Evet, hemen değiştik.
That's a better fit for me. How do you fare?
I had only enough for a small knife, sadly.
Ve yeni bir kılıcımız oldu. Şu konuşma geçsin, ben biraz göstereyim kılıcı.
Still, it'll do in a pinch. Oh, puffer duff. I've led us astray, Duncan.
Evet, reach the top of the church.
Oh, no matter. I'll get us a better view.
Kilisenin tepesine, evet.
What are we looking for?
Sonunda verdi bize kontrolü, evet.
A tavern, a sort of courtyard interior.
Şöyle gördüğünüz gibi bir kılıç. Böyle bir kılıç. Evet, yerine koyalım da ve devam edelim. Kilisenin tepesine ulaşacağız.
My goodness, you're an agile chap.
Orada bir senkronizasyon yapacağız.
Every finger's a fishhook. That's how you tell a true sailor.
A fine way to put it.
Evet, senkronize oluyoruz ve Havana'nın güzelliğini görebiliyoruz.
I think I see the place. We're not far.
Oh. Bizim adama
Hang tight!
Oh, he's dropped me blind! Go, go, what do I do?
el uzattılar. Hadi bakalım. Evet.
Stop or I'll break your knees when I catch you.
Optional Objective çıktı. Bunları yaparak %100 olarak tamamlayabiliyoruz oyunu. %100 olarak tamamlamak da gurur verici bir şey olarak geçiyor.
I'm close at heel, shitbird.
E'ye basarak adamın üstüne atladık. Evet. Evet. Optional Objective'i yaptık.
You robbed the wrong man, mate.
Tackle the pickpocket diyordu.
A fellow with dangerous friends.
Adamın üstüne atla yani anlamında. Ve adamın üstüne atladık. Öyle durdurduk adamı. Evet, şimdi meet Stede Bonnet. Stede Bonnet'e geri dönüyoruz.
Duncan! By Jove, you're alive!
Of course I am. That filch was no fuss.
Oh, yes.
<laughs>
Ah, we've arrived.
Evet, vardık. Taverna. Herkes içiyor. Gündüz vakti de olsa. Tabi o zamanlarda öyleydi.
Take your time, I'll be just here.
Fancy meeting a Welshman deep in Dago country.
Bu adam bir şey çıkartacak gibi. Bir arbede çıkartacak gibi. Hadi bakalım.
I'm English myself. Biding my time till the next war calls me to service.
Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag.
Oi! Skulk! I've seen your face before. You's mates with them pirates down in Nassau.
Shut your fucking gob or I'll fill it with shot, you hear me?
<laughs> Edward, is it?
Evet, adam kaşındı zaten.
Hey, I warned you.
Evet, biz de bir yumruk yedik güzelce. Kavga başlıyor, hadi bakalım.
You want a dust up? I'll give you one.
Evet, sol tıkla ateş edebiliyoruz. Sürekli basarsak combo yapıyor. Evet, E ile counter yapıyor.
I've seen bigger arms on a bird.
Şöyle gördüğünüz gibi. Korunmaya bastığımızda ve tekrar korunmaya bastığımızda adamı fırlatıyor. E'ye yani. Evet, E'ye bastığımızda ve Space'e bastığımızda savunmasını kırıyoruz. E'ye bastığımızda, sol tıka bastığımızda combo yaparak adamı öldürüyoruz. Ki en güzel yanı bu oyunun. Şöyle kolayca öldürebiliyoruz.
One more.
Güzel dövüşüyor. Sağ sol sağ sol girdik adamı. Evet. O askerler geldi.
You're not leaving me!
I'll catch you up!
Seni yakalarım dedi.
Perro inglés!
Evet, şimdi bir smoke bomb diye bir şey çıktı. Evet, sis bombası arkadaşlar. Çok da siyasete girmek istemesem de. Gezide gezicilere atılan sis bombalarından birisi diyeyim ben size. Her neyse, continue ediyoruz.
Evet, Optional Objectives'te Use the Smoke Bomb çıktı. Hemen onu kullanabiliriz. F'ye basarak kullandık. Evet. Optional Objective'i tamamladık. Ben de şöyle bir saçma tırmanma yaptım ama. Evet, bütün Havana peşimizde şu an. Çok güzel bir şey bu. Oo, bu arada korsanlar var şurada. Bize yardım ediyorlar. Hepsini öldürebilirim arkadaşlar. Şuraya hadi bakalım güzel bir ceset yuvası yapalım. Biraz adam kesesim geldi. Zaten kolayca ölüyorlar. Evet, gördüğünüz gibi ceset yuvası oldu burası. Şu bize yardım eden korsanlar da ölmüş ya. Kötü oldu, neyse. Gördüğünüz gibi <laughs> şurası ceset yuvası oldu artık. Öldürme işi kolay olduğu için öldürdüm kolayca. Bazı arkadaşlar gördü bizi yine. Şöyle saklanalım. Bu arada galeyana geldim.
Önüme kim gelirse saldırıyorum. Evet, öleceğim, çok güzel. Ölmeden ben onları öldüreyim. Evet, öldürdük, çok güzel. Ve görevi de bitirdik. Güzel bir kapakla da bitirmiş olduk resimde. Evet, hadi bakalım. Lively Havana görevini bitirdik arkadaşlar. Diğer bir partta görüşeceğiz. Continue diyerek devam ediyoruz.